Evet arkadaşlar merhaba. Sizlerle birlikte bunun ikinci bölüm, bölümünü çekeceğim. Ay, üçüncü bölümünü. Arkadaşlar şu an basit. Ben kupa kasacağım. Sadece kupa açılımı yapacağız. Sadece çıkan karakterleri falan yapacağız yani arkadaşlar. Ben biraz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu part üç. Bunu bayağı bir açacağız arkadaşlar. Ve bugün kasacağım. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla. Arkadaşlar şu an şunu kasacağım. Ben biraz kasıp geleceğim arkadaşlar. Size görüşürüz. İyi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi ben şunu biraz çok döveceğim. Sonra da şu yüzük yumurtalardan açılım yapacağız arkadaşlar. Sonra da biraz daha kasıp sizlerle birlikte beş K'ya gideceğiz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ben biraz Sun Speakerman'ı öldürüp geleceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir kastım. Sizlerle birlikte. Şurada mıyız? Tamam. Geçelim arkadaşlar. Kutu açılımına geçtik. Arkadaşlar en son birleştireceğim karakterlerimi, haberiniz olsun. Hepsinden kötü mü gelir arkadaşlar? Şunu da alalım. Epik çıktı. Bir tane efsanevi çıksa ne şaşırırım. Nadir. Arkadaşlar hep nadir çıkıyor ya. Bu benim şansım ne? YouTuber'lara çok iyi çıkar. Tek de efsanevi çıkar. Bana en kötüleri çıkar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi. Nasıl ama çok güçlü çıktı arkadaşlar. Hehehe. Arkadaşlar eğer baştan ilk önce bunu izlemeyin, baştan sona izleyin. Çünkü arkadaşlar ben bunda güçlü oldum. Hı. Arkadaşlar şimdi söylediğim gibi beş binliği açıp gideceğiz. Şu hayvanlarımızı da birleştirelim. Arkadaşlar.
Birleş. Şunları birleştirelim. Şunları birleştirelim. Birleştirelim. Arkadaşlar bundan çok çıkmış. Arkadaşlar çıkmadı. Uy arkadaşlar bakın. Çok iyi şeyler çıkmış. Arkadaşlar ben şimdi şunu bayağı bir fazla öldüreceğim. Arkadaşlar şunu yeniyormuşum. Arkadaşlar şimdi ben beş binlere kadar kasıp geleceğim. Bu bayağı zor olacak. Şunu şey yapacak. Arkadaşlar ben biraz şeylerde çalışacağım. Otomatikte. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Şimdi ben çok fazla güç kasacağım. Bay bay. Evet arkadaşlar şu an yüz K'ya kadar geldim. üç yüz K yapacağım. Ve orada başlayacağız. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben bayağı bir kasındım. Şimdi şu Titan kameramanı yenelim bakalım. Evet arkadaşlar kolaylığı yeniyoruz. Arkadaşlar ben çok kasındım. İstiyorsanız gösterebilirim. Bakın. Gücüme ve şeyime. Arkadaşlar ben neden o gibi tuvalette çok öldürdüm söyleyeyim. Çünkü onlar onlar çok güçsüz olduğu için onları fazla öldürdüm. Arkadaşlar ve ikinci dünyaya geçiş yapacağız. Arkadaşlar bunda daha fazla bölüm var. Arkadaşlar bu ne hız? Bu yenebiliyor mu? Bismillah. Arkadaşlar bu çok güçlüymüş. Yumurtalarından yiyelim. Yumurtaları yiyelim arkadaşlar. Yiyelim. Yiyeceğim ben. Televizyondan. Ne en kötüsü mü? Arkadaşlar ya. Gözü çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bunları biraz keseceğim. Arkadaşlar ben otuz K'ya. Arkadaşlar ben bunu şey yapabiliyorum.
Arkadaşlar abone olun, sizi daha çok eğlendirebilirim. Çünkü abonelerle Robux alıp Robux'larla sizi daha çok eğlendirebilirim arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar ben şöyle gideyim. Sonra geleyim. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Diğer tarafta bayağı bir kupa kasılmam lazım benim. Oha arkadaşlar. Gücüne bakın. Evet şu an arkadaşlar otomatik dövüşe açacağım ben. Burada bayağı bir kupa kasacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bugün çok fazla kupa kastık ama yetmez. Arkadaşlar bay bay, kendinize iyi bakın. Şimdi ben bunu biraz öldüreceğim. Ve görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar size bir sorum var. Quaresma'mı, Quaresma'yı mı daha çok seviyorsunuz yoksa Szymański'yi mi? Ay, yoksa Icardi'yi mi daha çok seviyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben vid- videoyu durdurup bunu çok fazla öldüreceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an bayağı bir kastım gördüğünüz gibi. Şu değil şu an. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir kastım. Şimdi sizinle bu açıdan kutu açacağız da. Arkadaşlar şimdi pek çıktı mı? Nadir çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi iyi bir şey çıkmadı. Arkadaşlar nadir çıktı gördüğünüz gibi. Şu an hadi şu yüzde bir şanslık şey çıksın arkadaşlar. Hadi yüzde birlik. Arkadaşlar neden açamıyorum? Heh. Aga be. Olsun bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi gelelim. Şunu birleştirelim. Şunu birleştirelim. Şunları takma. Şunu tak. Şunu tak.
Dostlar niye çıktı böyle? Çok iyiymiş bunlar. Takabiliyoruz mu? Şimdi arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmiş oluyoruz. Arkadaşlar videomuza abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar Messi Ronaldo mu yazabilirsiniz. Herkes Ronaldo diyor ama benim için Messi. Şu ödülümüzü de alalım. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.